Motivasyon insan ruhunun en aldatıcı misafiridir. Beklenmedik anlarda gelir, yine aynı keyfilikle terk eder. Disiplin ise gelmeyi vaat etmez ama kalır. İnsanın kendisiyle yaptığı en ciddi sözleşmedir disiplin. İstemesem de yapacağım. Bu yönüyle disiplin, bir duygu değil bir karakter meselesidir. İrade bu karakterin kas gücüdür. Ne kadar kullanılırsa o kadar gelişir, ne kadar ihmal edilirse o kadar körelir. İrade acıyı yok etmez ama ona katlanmayı öğretir. İnsan kendini rahatlıkta değil dirençte tanır. Konfor kişiliği uyuşturur, zorluk ise onu biçimlendirir. Motivasyon çoğu zaman sonuçlara odaklanır. Disiplin sürece sadıktır. Motivasyon neden diye sorar, disiplin nasıl diye cevap verir. Bu yüzden motivasyon bir kıvılcım, disiplin ise ateşi canlı tutan odun gibidir. Kıvılcım olmadan ateş yakmak zordur ama odun olmadan ateşi sürdürmek imkansızdır. Gerçek ilerleme, coşkunun yüksek olduğu günlerde değil, isteğin en düşük olduğu sabahlarda gerçekleşir. İrade tam da orada devreye girer. Bahanelerin mantıklı, ertelemenin cazip olduğu o anda, İnsan kendine yenildiği her gün biraz küçülür. Kendine direndiği her gün biraz daha inşa olur. Disiplin özgürlüğün zıddı değildir, onun bedelidir. Kendini yönetemeyen, hayatını da yönetemez. İrade, insanın içindeki dağınıklığa karşı kurduğu içsel bir düzendir. Motivasyon ise bu düzenin zaman zaman yüzünü aydınlatan bir ışıktır ama yol, ışık varken değil karanlıkta da yürüyebilenler için açılır.